Merhaba arkadaşlar. Bu videomda kendi kafasına göre çalışan klimaları nasıl kontrol altına alacağımızı öğreneceğiz. Ve bu işi kumandadan yapacağız. Cihazı, yani klimayı nasıl resetleyeceğimizi buradan öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, klima reseti nasıl yapılır? Şimdi bazı klimalarda klima kendi kendine açılır, kendi kendine kapanır. Bazı saatlerde açılır, bazı saatlerde kapanır. Siz açarsınız on dakika sonra kapanır. Siz kapatırsınız on dakika sonra açılır. yirmi dakika sonra açılır. Bu tarz problemler yaşıyoruz. Ee, bu konularda da e, teknik servisimize gelen bazı sorunlar var. Müşterilerimizin talebi var. Diyorlar ki bu klima kendi kendine çalışıyor, kendi kendine kapanıyor. Ee, sabah ben dükkanı açtığımda klimayı açık olarak görüyorum. Ee, gece yattı, yattım, e, arada kalktım, klima açılmış kendi kendine gibi e, bir sürü sorun geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu klima neden kendi kendine açılır? Gördüğünüz gibi elimde iki tane farklı cihazın kumandası var. Ve alt kısımlarında saat ayarı var arkadaşlar. Bunun alt kısmında, bunun üst kısmında. Bu Arçelik Beko L G klimalarda kullanılan bir kumanda. Yurt dışı yapımı bir kumanda. Üzerindeki yazılar yabancı olmasından zaten görüyorsunuz. Bu da Bosch marka bir cihazın klima kumandası. Herhangi bir kumanda arkadaşlar. Hepsinin üzerinde genelde bir tuş var ve bu tuşu size açıklayacağım. Şimdi klimanız kendi kendine açılıp kapanıyorsa önce klimanızı kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Klimayı kapalı konuma getiriyoruz. Yani kumandayı klimaya doğru tutup kapatıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi her iki kumandanın ekranında sadece saat olduğunu görebiliyoruz. Tabii bunda bir pil simgesi de var ama çoğu kumandada olmayabilir. Bu saatler hiçbir zaman ayarlamıyoruz arkadaşlar. Hangimiz olursak olalım. Yani genelde ya klimanın saatiyle bir işimiz yok. Kullanacağımız zaman açıyoruz. Kullanmayacağımız zaman kapatıyoruz diyenler var zaten. Herkes öyle diyor. Şimdi klimanız kendi kendine açılıp kendi kendine kapanıyorsa bunun bir arıza olup olmadığını öğrenmek için öncelikle yapmamız gereken bir işlem var. Klimalarımızın kumandaslarını kapattıktan sonra, klimalarımızı kapalı konuma getirdikten sonra klimalarımızın şartellerini kapatıyoruz, elektriğini kesiyoruz. Peki bundan sonra yapmamız gereken işlem nedir? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kumandanın üzerinde tuşlardan farklı bir yer daha var. Burası neresi? Şu gördüğünüz nokta arkadaşlar.
Hemen Bosch'un kumandasına geçelim. Bakın bunda da e, hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Fakat kumandayı açtığımızda, yani panel kısmını açtığımızda şurada hiçbir yazı yazmayan bir nokta var arkadaşlar. Peki bu noktalar ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu noktalar klimanın kumandasından klimayı resetlemeye yarıyor. Yani yapacağımız tek işlem klimayı kumandadan kapatmak, kapalıysa şarterini indirmek. Klimayı kumandadan kapattıktan sonra şarteri kapatıyoruz. Klimayı kapattıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki tuşa bir kürdan vasıtasıyla basıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte yapalım. Gördüğünüz gibi kumandanın ekranı gitti geldi. Bütün simgeler yandı. Saat sıfırlandı. Artık tekrar yeniden ayar yapıp klimamızı çalıştırabiliriz. Tekrar açıyoruz. Klimayı zaten soğuk modda kullanıyorsanız istediğiniz dereceye ayarlıyorsunuz. Fan hızını ayarlıyorsunuz. Herhangi bir fonksiyon kullanıyorsanız fonksiyonu ayarlıyorsunuz. Kumandayı kapatıyorsunuz. Daha sonra klimanın şarterini açıp bir süre bekledikten sonra on beş saniye kadar ondan sonra klimayı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ve klimanın kendi kendine açılıp kapanma sorununu yüzde doksan oranında çözmüş oluyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmak için abone olup yanındaki zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.